Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kaç günden beri video gelmiyordu. Ben de biliyorum. Neden gelmedi? Gelmedi işte. Tamam. Şimdi abi. Bu benim, bu bizim hesabımız. Yani kulübümüz. Bu kulübe e, katılmayı, abone olmayı, ne demiştim ismi? E, ka- katılmayı unutmayın. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi böyle bir tane e, hesabım, yani kulübümüz var. Bu kulübe girmeyi unutmayın. Kesinlikle girin. Şimdi abi. Arkadaşlar tek hesaplaşma. Bir el atalım bakalım. Ya da görevleri yapalım biz direkt. Şimdi bölümü tamamla bol savaşı. Hemen onu bir tamamlayalım biz. Nerede benim karakterlerim? Şey yok, blok alacağım. Blok, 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 blok. Tamam abi, giriyoruz. Maç bizim. Arkadaşlar bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da bir unutmayın.
Game on. Brock is O P.
Bir tane
Oh, no, you didn't. Brock don't stop.
Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Can orada olsun. Sıkmayalım.
Brock don't stop.
İki dakika sıkmayalım canımızdayken. Bir şey basmayacak değil mi? Heh. Evet, o çok iyi gidiyor. Çok tehlikeli işler.
Oh yeah, turning up the boombox. I was lagging.
Tamam, adamları izleyelim. Bizim alacaklar ultiyi hemen. Hazırlar. Hazırlar tamam. O oyun biraz dokuz yanı kaldı hadi. Hadi dokuz yanı kaldı. sekiz yanı kaldı oğlum.
Abi abi abi. Tamam evet. Çok kolay bir maç. Ama arkadaşlar şimdi çıkalım.
Gotta get that loot.
yüz kırk saniye alırız. Aa, altın da geldi. Okey. Güzel. Altının gelmesi de iyi oldu. Çünkü Edgar'ı güçlendirmek istiyorum artık. Son seviyeye getirelim bizim Edgar'ı.
Gotta get that loot.
Bir türlü getiremedik.
Brock is O P.
Ya, keşke ben de Emz'i alsaydım. Emz çünkü çok iyi. Benim en çok sevdiğim karakterler Emz, Leon, ama Leon bende yok. Ve Spike. Bu üç karakteri ve Edgar'ı çok seviyorum. Edgar'ı nadir yani. O kadar fazla sevmiyorum artık. Yine de azıcık seviyorum ama. Yoksa oynayamıyorum ben. Karakterleri.
Brock is O P.
Alacağız ya biz de. Gelmedi. Tam gelişine bir roket. Vurdum ne güzel ya. Şunu alalım. Bu arada, bu arada ikinci hesabım. Ay ana hesap dedim.
Move those feet to the
Yanlış dedim. İkinci hesap değil. Ana hesap.
Don't do that.
Abi alacağız ya. Ama alacağız ya.
Gotta flex.
Güzel.
For real?
Arkadaşlar bizim e, kulübümüzde de kaç var? Azıcık var diye.
Whoa, whoa, whoa.
Güzel tabii. Kolay değil. Değil mi?
Damn, Brock got nerfed.
Ben gittim. Koca robotu ölmedim. Gittim şeye öldüm. Onlara küçük küçük robotları. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi doğ artık. Doğ, çok sıkıldım.
Let's go.
Tamam tamam. Gelişime bir tane vurdum.
Oh, no, you didn't.
Abi öleceğiz sanırım ya. Yok ölmeyiz lan. Kazanırız. Dur dur dur, o beni öldürmez.
Ölme lan. İki canı kaldı ya. Tamam, bir tane daha, iki tane daha vuralım. Evet. Okey.
It's go time.
Ama yedi yüz elli üç bu arada. Benim e, okuldan arkadaşım Yiğit.
Gotta get that loot.
Şimdi Edgar'ı yükseltmem lazım. Ve bende ne yok? iki bin sekiz yüz tane altın var. bin yüz doksan dokuz tane altın var. Normal işaret sanırım ama sonra almayacağım. Dur bir elde Edgar'la Edgar değil ya da Emz, Emz'le oynayalım.
So gonna win everything.
Bu videoyu bitirelim. Sonlandıralım. Bir turda Emz'le oynayalım. Videoyu sonlandırıyorum.
Ugh, did someone here unfollow me?
Oo, uzman biraz yenemeyeceğiz ha. Yenemeyeceğiz. Bence de yenemeyiz. O kadar oynuyorduk yani. Hadi oğlum hadi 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 atacağım hemen kaçırıyorum. Ana bir dakika yirmi saniye sonra da öfkelenecek bu. O zaman ne yapacağız? Sıktım bir tane. Sanırım al alırız şimdi ya. Yok ya, alamayız. Çünkü şey yok. Bence de alamayız. Seri ataklara devam. Lou'nun gelmesi çok iyi oldu. Çünkü o e, dondurup dondurup duruyor. Çok iyi bence. Bende de Lou var. En sevdiğim karakter değil ama gene de seviyorum. Sıkamadım. Eyvah, bir şey lazer açtı. Yine dondu. Abi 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 tamam. Hayır hayır hayır. O kesin alır. Ölmeden olmuyor. Hayır. Biraz şuna dondur.
Time for a detox.
Gel buraya yavaş yaklaşın. Hayır, altı, dört, üç, iki, bir, sıfır kaç. Abi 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 tamam, ben şunu alayım, sen sıkın. Ama sana şu anda uzak tutmam gerekiyor çünkü onu Oha lan ne çok güzel. Gel buraya. Benim olduğunu sanıyor musun? Benim Erdo King. King. Ben de kanalın ismini değiştirdim. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bence güzel oldu. Daha güzel oldu. Erdo King.
Time for a detox.
Hayır. Hayır diyor. Arkadaşlar e, uzun videolar gelmesi için bu videoya tamı tamına iki bin like istiyorum. Eğer iki bin like gelmezse uzun videolar çekmeyeceğim. Böyle kısa videolar devam edeceğim. Ve bu serinin devamı ki Brawl Stars serisinin devamı. Arkadan video gelmiyor. Neyse.
Hashtag I gotta get rid of that gonna win everything. I'm like feeling so attacked right now.
Evet. Arkadaşlar eğer böyle tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.